Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Bakanlık beş bin T L ödüyor. Müjdeli bir haber değerli izleyicilerimiz. Şimdi bu konuda sizlere yardımcı olacağım ve haberimizi sizlere sunacağız. Bakanlık beş bin T L ödüyor. Hemen alabilirsiniz. Eşya yardım parası alma şartları ve e-devlet başvuru ekranı. Bilindiği üzere devlet başta Aile Bakanlığı olmak üzere çok sayıda kurum ve alt birimiyle vatandaşlara her alanda özel destek ödemeleri sağlıyor. Devlet destekleri kapsamında çok sayıda ödeme vatandaşlara ulaştırılıyor. Bu kapsamda sağlanan desteklerden bir tanesi de barınma yardımları değerli izleyicilerimiz. Bu yardımlar sağlıksız ortamlarda yaşayan vatandaşların daha iyi koşullarda yaşamalarını sağlamak adına ödeniyor. Barınma yardımları esas olarak üç başlıkta ödeniyor. Ev eşyası yardımı, maddi durumu kötü olan, ihtiyaç sahibi ailelerin kaldığı yapılar düzenlemek adına sağlanır. Bu yardımlar vatandaşlara evlerinde eksik olan eşyaların alınması amacıyla yapılır. Ev eşyası yardımı başvuruları nasıl yapılır? Bu konuda şimdi sizlere bilgi vereceğim değerli izleyicilerimiz. beş bin T L olarak ödenen ev eşyası yardımı için başvurular, dikkat, yalnızca sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarına yapılır. Gelir şartını sağlayan ve barınma alanında yardıma ihtiyaç duyan vatandaşlar kendi bulundukları ilçedeki kaymakamlıklara gidecekler. Burada sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarına ulaşacak olan vatandaşlar barınma yardımları için şahsen başvurularını iletecekler. Başvuruların yapılmasının ardından vatandaşlar için değerlendirme süreci başlayacak. Bu süreç sonunda onay alanlara beş bin T L ev eşyası yardımı ödenecek. Devletin sağladığı barınma yardımları. Barınma yardımları ihtiyaç sahibi olan vatandaşların barınma ihtiyaçlarının karşılanması amacıyla Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından sunulan yardımlardan birisidir. Barınma yardımları dört ana başlıktan oluşmakta olup bizler bu yardımlar arasından eşya yardımını sizlerle paylaşıyoruz. Betonarme ev yardımı desteği, prefabrik ev yardım desteği, ev bakım onarım tadilat desteği ve eşya yardım parası. Demek ki değerli izleyicilerimiz dört kalemde e, yardımlar yapılıyor. E, birincisi betonarme ev yardım desteği. Diğeri prefabrik ev yardım desteği.
Diğeri ev bakım onarım tadilat desteği ve eşya yardımı parası. Eşya yardım parası nedir? Kimlere ödenir? Eşya yardım parası sağlıksız derecede kötü durumda olan e, ve bu kötü durumda olan evlerde yaşayan vatandaşların yaşam alanlarının güzelleştirilmesi adına sağlanan destek ödemelerinden birisidir. Eşya yardım parası sadece maddi durumu kötü olan vatandaşlara ödenmekte olup bu ödemeler için sağlanması gereken koşullar bulunuyor değerli izleyicilerimiz. Peki nedir bu koşullar? Bu konuda şimdi sizlere bilgi vereceğim. <clears throat> Eşya yardım parası alacak olan vatandaşların Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından belirlenen başvuru şartları iki aşamada oluşuyor. Birinci, birincisi, başvuruda bulunacak olan vatandaşların genel durumu, ikincisi gelir şartı. Aile Bakanlığı'nın belirlediği en önemli koşul hane gelir şartı değerli izleyicilerimiz. Aylık hane geliri belli bir seviyenin altında olan vatandaşlar eşya yardım desteği için başvuru yapabilirler. Bu şart kişi başına düşen hane gelirinin asgari ücretin üçte birinden az olması. Tekrar ediyorum. Eşya yardım desteği için başvuru yapabilir vatandaşlarımız. Şartlardan en önemlisi değerli izleyicilerimiz, kişi başına düşen hane gelirinin asgari ücretin üçte birinden az olması. Ev eşyası yardımı başvuruları nasıl yapılır? Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı Sosyal Yardımlar Genel Müdürlüğü, ev eşyası yardımını Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıfları aracılığıyla sağlıyor. Yani vatandaşlar ev eşyası yardımı başvurularını buralardan yapacaklar değerli izleyicilerimiz. Başvurular için vatandaşlar öncelikle kendi bulundukları ilçelerdeki kaymakamlığa gidecekler. Burada Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıflarına ulaşacaklar. Bu vakıflar üzerinden dilekçe ile başvurularını yapacaklar. Peki yardım parası başvuru işlemleri nasıl olur? beş bin T L olarak ödenen eşya yardımı için başvuru yapacak olan vatandaşlar başvurularını Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı olan ve kaymakamlık bünyesinde faaliyet gösteren değerli izleyicilerimiz Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakıflarına başvuru yapmaları gerekiyor.
Başvurular yazılı ve bizzat yapılıyor. Eşya yardımı için e-devlet başvuru ekranı var mı? beş bin T L olarak ödenen ev eşyası yardımı için başvurular yalnızca sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarına yapılır. Başvurular ayrıca yazılı olarak sunulur. Yani bu yardımlar için e-devlet veya diğer internet başvuruları ne yapmıyor değerli izleyicilerimiz? Bulunmuyor. Ev eşyası yardımı koşullar ve başvuru işlemleri. Aile Bakanlığı'ndan ev eşyası alımı için yardım talep eden vatandaşların sağlamaları gereken koşullar bulunuyor. Bu yardım ödemelerinde ilk olarak vatandaşların ihtiyaç sahibi olmaları isteniyor. Vatandaşların ihtiyaç sahibi olma durumları gelir düzeyine göre belirleniyor. Bu noktada vatandaşların kişi başı hane gelir düzeyinin asgari ücretin <coughs> üçte birinden az olması durumlarında ev eşyası yapılacağı duyuruldu değerli izleyicilerimiz. Bunun yanında yaşanan ortamın sağlıksız, kötü durumda olması durumunda da yardım sağlanıyor. Değerli izleyicilerimiz, yayınımıza katıldığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Bu şekilde faydalı bilgileri anında duyabilme adına kanalımıza abone olmanızı sizlerden istirham ediyoruz. Yine videomuzu faydalı buluyorsanız beğenmeyi ve linkini paylaşmayı unutmayınız. Gerek son dakika gelişmelerden haberdar olma, gerekse bu şekilde faydalı bilgilerden haberdar olma adına mutlaka kanalımıza abone olmalısınız ve e, bu videomuzun eğer beğeniyorsunuz linkini paylaşmalısınız değerli izleyicilerimiz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça